Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru-cevap yapacağız. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk sorumuzdan başlayalım. Soran arkadaşımız okulumu değiştirmek istiyorum diye bir arkadaş. Birincisi kaç yaşındasın demiş. Arkadaşlar bu soru aslında bana çok fazla sorulmuştu. Özellikle canlı yayınlarımda falan. Ben on dört yaşındayım arkadaşlar. İkinci sorumuz Toca Life'e ne zaman başladım? Ee, yani net bir tarih bilmiyorum ama çok eskilerdenim yani. Yani oyun çıktıktan bir sene sonra falan başlamışımdır yüksek ihtimalle. Daha erken. Saç modelini değiştirseydin ne yapardın? Arkadaşlar şu anlık saç modelimi değiştirmeyi hiç düşünmüyorum. Eğer düşünseydim sizleri paylaşırım. Hedefim kaç abone şu anlık? Şu anlık bin abone ama ileride ne kadar değişir bilmiyorum. İkinci arkadaşımıza geçelim. Yaren Nur Pehlivan yüz adlı arkadaşımız yazmış. Nerelisin? Ben Makedonyalıyım arkadaşlar. En sevdiğin renk? Benim en sevdiğim renk arkadaşlar mavi. Ama yanımda gördüğünüz üzere çok fazla pembe renk var. Video için koydum. Devam edelim. En sevdiğin çiçek? Ben sanırım gül seviyorum ya. Aynen gül. En sevdiğin emoji? Sanırım kırmızı kalp veya pembe de olabilir. Aynen aynen. Kırmızı kalp. En sevdiğin hayvan? En sevdiğim hayvan panda arkadaşlar. Sonra köpek gelir yüksek ihtimalle. Ama pandalara bayılıyorum. Bence çok tatlılar. Sırada Karcora yazmış arkadaşlar. P K X'de devam edecek misin yoksa ayrı bir kanal açacak mısın? P K X'de devam etmeyi şu an düşünmüyorum ama çok çok isterseniz tabii ki de devam ederim ama ayrı bir kanal açarım ama bu kanaldan da devam ederim. Ama bu sizlerin elinizde arkadaşlar. Yani siz isterseniz neden olmasın. Sırada Daisy'nin turtası. Yeni güncelleme hakkında ne düşünüyorsun? Yeni güncelleme hakkında aslında ben video çektim. Ama tekrardan söyleyeyim isterseniz. Bence güzel. Ama şu an alışamadığım için biraz garip geliyor bana. Yani şu anlık düşüncelerim bu şekilde. Devam edelim. Ee, Bri ailesi bayağı bir uzun yazmış. Bu arada isimlerinizi yanlış söylüyorsam affola arkadaşlar. Öncelikle seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum tatlım. Kararsız bir insan mısın? Arkadaşlar görüp görebileceğiniz en kararsız insanlardan biri benim. Yani ben ailemi yapsam, tek mi yaşasam, evimi değiştirsem, saç modelimi yapsam. Hani gerçekten çok kararsız bir insanım. Zaten ailemi ve saç modellerini seçerken yaklaşık bir iki günümü falan aldı. Abartıyormuş gibi görebilirim. Ama arkadaşlar gerçekten çok fazla uzun zamanımı aldı bu saç modelleri. Çünkü sonuçta onu sen devam ettiriyorsun. Hani gerçekten bir aile gibi bir şey oluyorsun o karakterlerle. Onun için tam içime sindiği kadarıyla güzel yapmaya çalıştım. Devam edelim. Kıskandığım bir şey var mı? <laughs> Arkadaşlar kıskandığım bir şey yok. Ama böyle gerçekten çok güzel editler yapıyorlar ya. Ağzım açık kalıyor. Neden ben yapamıyorum falan. O an kıskançlık sayılır mı bilmiyorum ama bu var. Onun dışında başka bir şeyim yok yani. Edit programı.
Sıradaki sorumuz hangi edit programını kullanıyorsun? Arkadaşlar hiç söylemiyorum. Direkt yanımda zaten gözüktü şu an. Bunları kullanıyorum. Gayet işime de yarıyor. Tabletin markası ne? Ee, Casper Via kırk. Ama çok memnun değilim arkadaşlar. Yani çok tavsiye etmem. Yani bence Samsung almanız daha mantıklı. O daha güzel ve daha kaliteli çekiyor yani. Benim düşüncem bu şekilde. Fandom ismin olacak mı? Yani inşallah olur ama şu anda Kuyesmaları kullanıyorum. Belki sonra baş harflerimle alakalı bir şey yapabilirim. Bizden bir şey istiyor musun? Ya sizden bir şey istediğim e, var. Ya bol bol yorum yapmanız arkadaşlar. Gerçekten tek isteğim bu. Bol bol yorum. Hani eleştiri bile olsa kabul ediyorum arkadaşlar. Yeter ki yorum olsun. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımıza geçmeden önce bir kahve içmek istiyorum. Bu arada yanıma da bir tane şey aldım. E, baklava ki.
Baklava.
Arkadaşlar bu kahvenin tadına bayılıyorum. Çok güzel. Evet, devam edelim. Sıradaki arkadaşımız Daisy'nin turtası. Merhaba yazmış. Merhaba. En sevdiğin renk ne? Söylemiştim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Mavi. Noah ismini nereden buldun? Bir film veya bir dizide böyle Noah ismi gibi bir şey geçmişti. Aa dedim çok mantıklı, ben bunu kullanırım falan dedim. Öyle de koydum işte. Editleri ve kapak fotoğraflarını nereden yapıyorsun? Arkadaşlar yan, yanımdaki uygulamalardan yapıyorum. Gerçekten çok işime yarıyor. Bence sizler de kullanabilirsiniz. Ve seviliyorsun Moa. <laughs> Ben de seni çok seviyorum tatlım. Devam edelim. Sıradaki arkadaşımıza geçelim. Ee, arkadaşlar ben ismini maalesef okuyamıyorum. Telaffuzum sanırım buna yetmedi. Ben direkt sorusunu okuyorum. En sevdiğin oyun Toca Life hariç. Zor bir soru arkadaşlar. Çünkü ben Toca Life'ı canım sıkılınca giriyorum, mutsuz olunca giriyorum. Her türlü giriyorum. Arkadaşlar sanırım yok. Veya P K X'de de olabilir. Aynen P K X'de olur. Sıradaki arkadaşımız Gamer Melis. Arkadaşlar bu arada isimleriniz muhteşem. Ben bayıldım yani. Kaç yaşındasın? on dört yaşındayım arkadaşlar. Gerçek ismin ne? Yani arkadaşlar devlet sırrı.
Bu devlet sırrını niye söylediğim devlet sırrı.
Arkadaşlar söylemek istemiyorum. Aynen beş yüz aboneye geldiğimizde ismimi söylerim arkadaşlar. Hangi şehirlisin? Ee, yani memleket olarak Makedonyalıyım ama İstanbul'da oturuyorum. Ve son olarak da seni seviyoruz. Ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video benim için çok zevkli geçti. Böyle sizlerle gerçekten sohbet ediyormuşum gibi hissettim. Ay şu an duygusallaştım arkadaşlar ya. Ben bu kadar duygusal bir insan da değilim ama nasıl oldu bilmiyorum. Ee, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.